Merhaba arkadaşlar, Tuğrul G T A San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar en son buradaydık. Bir sinema izledik, yani animasyon izledik. <coughs> Anim izledik diyeyim ben. <coughs> İşte öyle. Öyle böyle şöyle gel beni böyle, hadi bakalım hadi bakalım, ileri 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 yürü bakalım. Hadi be, her şeyi berbat ettim. Oh, Jeffrey ve Smoke ve Sweet mi o? Evet, bir Ryder eksik. Ryder'ı da hiç sevmiyorum. Ryder'a uyuşuk Ryder diyeceğim. O kesin yani. O kadar. Sana da salak diyeceğim artık. Önüme atladın. Ezdim seni. Hadi hadi tamam. Çalıyoruz kapıyı. Aa, çok kötü. Hadi. Freddy gel bakalım. Ben bu görevi geçemezsem çok kötü olacak. Çünkü ben bu adama sinir oluyorum. Şu salak Freddy'ye. Hiç sevmiyorum onu. Ben de vurayım hazır azıcık silahım varken. Silahım demeyeyim, mermim varken diyeyim. Allah senin. Bin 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 bin. Sür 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 sür. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi. Hepinizi ezerim hadi ya. Çık adam. Allah oy. Anam gitti o, gitti gitti gitti. Bin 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 lan bin. Allah, kaybettik ya, kaybettik. Kaybettik. Beceremedim diyecek. Aha, kaybetmedik. Hala umudumuz var. Yenmek için. Benim hala umudum var yani.
Ben senin arkandayım zaten. Nasıl yakalayayım salak? Vuruyorum ya seni. Yakalamış oldum işte. O nasıl motor? O nasıl yavaş gitmek öyle? Sen inşallah çarparsın değil mi? Çarp be çarp. Ananın ta nereden gitti ya? Biz nereden gittik? Allah kaçtı. Biliyor orada bizi bekler o salak yine. Dedim ben, bekliyor zaten yine mal. Bir on beş mermiyle duruyoruz anasını. Bu ne ya? Sürüşüm berbat. Çık. Allah senin. Şuradan köşeden geçiyoruz zaten. on beş mermiyle daha ne istiyorsun benden lan sen? İki mermi var, iki. Ha, patladı zaten. Motor patlayacak. Bir kodumu da patlar herhalde. Bizimki de patlayacak. Çarpışırsak ikimizinki de patlayacak. Hadi vur be salak ogloç. Vur. Motorumuz patlayacak lan, canım da az zaten. Hadi be. Şu görevde geçemezsem artık. Çok kötü ya. Eyvah, bunlar şimdi bizi vuracak. Çok kötü, çok. Silahım yok. Ne yapacağız? Lan bana silah ver. Öldür şunu. Öldür lan şunu. Öldür lan şunu. Öleceğim lan, öldür şunu, öldür. Öldür ya. Öldürmesini bekliyorum, hadi öldür. Hadi vuruyorsun adamsın, hadi. Yaklaş. Vur. Helal be. Heh be. Hay senin ben Sabri gibi ya. Hay senin ben kaydolma.
Ne bokuna kaydoluyor? Niye kaydoluyor yanlısına? Şu ballasının yanına da gelmeden hemen gel şu ogloç. Og mudur nedir artık, hadi. Yallah dışarı. Tam da polisin yanından geçtik. Arabaya bak ya, ne kadar güzel. Ve ne kadar şişman, çok yemiş. Hadi bakalım. Oho, bu Burger Shot ta nerede ya? Burger Shot ta nerede ya? Hadi be. Burada yol var mı? Ki acaba yokmuş. Hadi bakalım, ne güzel sürüyorsun. Hadi ya, bu ne? Çık polis. Ee, geldik. Şimdi gitmesi de var. Şuraya baktım da canım ha harbiden hamburger çekti ya vallahi. Acıktım da zaten. Hı, sahil sahil hayat be sahil tabi. Sen çok biliyorsun. Sen cuk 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 çok biliyorsun. Hazır gelmişken şu Burger Shot'a da giremiyor muyuz ya? Benim canım az. Dur ya, gel şuraya. Burger Shot'a gir. Gir şuraya ya. Bir şeyler yiyelim ya.
Tamam. Tam on altı dolar harcadık. Hadi bakalım. Bay bay. Afiyet olsun. Hadi. Ben gidiyorum. Burada hep motor olur ya. İlla ben bir tane motor alayım da. Hep motorla. Aha dedim ben. Hep motorla gezerler burada. Ama motoru maalesef vereceğiz bu görevde onlara. Vermeyeceğiz. Yani kaçarken bu arabayla kaçmayacağız. Bu motorla kaçmayacağız. Yine de bir sürelim ya, eğlenceli. Zevk.